Hepinize selam dostlarım. Bugün sizinle birlikte Azrayla oyun oynamaca videosuna hoş geldiniz. Evet, şu an Azra'da çok istiyordu. Ben çektirdim. Burada geri sayımı koymuşuk. Başlat. Başlattım. Hemen yazdım. Başlattım. Azra'yı ilk önce bir merhaba lazım. Şu an. Arkadaşlar kulüp 28 kişi. Bazılarını attık. Çünkü kulübün kupası çok olması lazım. <laughs> Doğru, o mecini ya, dur. Ben de bir şey atacağım. Bakın şimdi onu şimdi var ya NPC yiyeceğim. <laughs> Ya delirdi. Tamam neyse. Bu arada arkadaşlar şu an arkadaşlar etkinlik bitince eğer kaç kişi kalır bilmiyorum ama bu kulübe de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle size şey gösteriyorum. Kulüp etiketi gözüküyor. Bu kulüp etiketiyle gelebilirsiniz. Neyse. Hazır ver yazacağım. Hazır ver. HZR ver. HZR ver. Bunun sonrası böyle yazılardı. Nusra'sı ben bakın arkadaşlar eskiden Nusra'da kulübü girmiştim. Kulüpte oyun oynuyordum. Şey yapıyordum. Ve biriyle bak. Her maça girerken birine istek atıyorum. Önüme çıkarsanız size de istek atarım. İsmim Boralo fan bir. Zaten bir videoda söylemiştim. Eski videolarımda. Neyse biz maça bakalım. Arkadaşlar bugün Azra bu videoyu çekmek istiyordu. İstiyordu. Dünden beri istiyordu bu arada. Ben de dedim niye çekmeyeyim. Sabah oldu. Sabah oldu. Ben de çekiyorum. Bak. Zaten şu an arabanın içindeyim. Cam bile açmıyorum çünkü çok ses geliyor. Yani. Bunun tadına bak. Oha, orada biri mi var lan? Ulan ben de diyorum. Orada biri mi var? Ha. Arkadaşlar bu arada editlerimiz bazıları şablon yapmıştım. Yani şablondan biraz daha şablon ama. Hepsi değil ya. Ben bazılarını kendim yaptım. CapCut Hype diye bir tane uygulama diye bir şey yapıyor. Yani onunla yapıyorum biraz. İşte ne yapıyoruz? Bazıları şey şablon.
Şey bir tane hangisi şablon biliyoruz mu? En son hatta dünyanın en güzel Ronaldo editi vardı ya. Son bir kere atmıştım. Aha Charlie. O şablon tek. Onu tek şablon yapmıştım. Bir de diğerleri vardı. Şey mesela Messi'nin en güzel editi vardı. Yolladım. Orada da Ronaldo'da Eroni etiketledim. Diğerinde de şey Can Demir'e. Camı açıyoruz. Açtık. Ah, rahatlıyoruz. Neyse arkadaşlar. Oğlum bir şey fark ettim lan. Ortaya bir baksana. Kalp. Kalp var. Bizim kulüpte bir bağımız varmış. Bakın. Bakın bir kalbin köşesi bu. Evet bu kalbin bir köşesi. Ananı satayım. Direkt. Oha. Buna. Ulan var ya bak. Bak var ya. Oğlum iyi ki var ya bak. Bak bizi biri geliyordu. Ama bak keşke iyi ki gelmiyordu. Bozüyük'ten kız kuzenim geliyordu bize. Ulan kaç tane video bize çektirdi. O yüzden mobil verimiz 31 milyar gibi gitti ya. Sonra da bitti. Tabii. Bunun tadına bak. Aa, şimdi bir de ayı mı var? Ayı. Bunun tadına bak. Ayı oyala ayı. <laughs> Ayının babası ayı. Ya Fenerbahçe ayı mı ya? <laughs> Nita var. Fenerbahçe diye biri var. Nita eşittir ayı. Ayı. Fenerbahçe ismi. Fenerbahçe'de ayı. <laughs> Mortis en çok kötü diyenlere gelsin bu. Aa bak Charlie de kötü değil. Ben Charlie'yi seviyorum aslında. Eskiden agam yani Alperen yüzür göstermediği kişi. Ben gösterdim tabii. Oha ne yaptınız? Şey galiba ben küfür çektim az önce. Şu an dükkandayım bakın. Kamera açacağım dur. Kameramı aç. Size göstereyim. Şuradan açalım gelelim. Hemen size göstereyim. Bakın kamera açayım dışarıda. Arabanın içindeyim. Ve dükkandayım. O yüzden arabaya geçtim. Ya biz... Hadi ya çabuk açıyoruz. Videodayım zaten. Heh 5 dakika. Dur kamera açayım. Açtım. Merhabalar. <laughs> Dur şimdi. Şöyle. Nasıl yapıyorduk? Evet. Adam değilseniz bakın. Aa, bak dükkandayım. Bakın. Aa, dükkandayım abi. Neyse arkadaşlar kapattım şunu. Neyse. Hemen gir BS'yi. Arzu demesin çocuk neye çıktı. Geldim. Tamam 6 dakikalık videomuz olacak. Yani 6 dakikalık videomuz oldu.
Berk yanımızda yok. Berk'i göremiyoruz. Berk ne oldu bilmiyorum. Berk az önce yanımızdaydı be. Arkadaşlar şu an etkinlik bitince bu kulübe herkes gelebilir. Çünkü kulüpte bazıları atıldı. Neyse arkadaşlar ya. Azra oynasana. Azra. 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 Soru işareti. Azra. Heh, tamam. Tamam Azra verdim. Neyse arkadaşlar ikinci maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar yüzümü gösteriyorum zaten. Bir sürü videoda gösterdim. Bu arada arkadaşlar 500 abone hedefimiz. Şimdi işine uğraşacağım. Editlere başlıyoruz. Bir tanesi tek, iki tane şablonu tek yapmıştım. Diğerleri kendim yapmışım. İnanmayan varsa Hypixel diye bir uygulama var. Cam öneriyor. Ondan yapıyorum. Biraz zor ama diğerleri şablon yapmışımdır. Öyle. Böyle kanala devam ediyorum. O soru cevap videosundan vazgeçtim. Bugün bu videoyu çekiyoruz. Abo abo. Bir de her gün video çekmek zor olduğu için ya her gün shorts çekiyorum. Her gün video atmak çok zor. Arkadaşlar gerçekten zor. Ananız. Oğlum çok ses almışım ama. Sağdan sola, üstten alttan. <laughs> Bir de öldürdüm. Ha. Hayır ya. Benim canım çok az. Azra hadi. Arkadaşlar Azra'nın kanalında koyarız. Yani Azra da buraya hatta yorum yapar ya. Tamam, o yorum yaparken size bakarsınız. Colette'li. Onu hatta ben görmüştüm. Siz gördüğünüz zaten onun videosunu yaptım lan ben. O kadar videosunu yaptık. Şey vardı. Ben, Berk, bir de Azra. Oğlum Azra deyince aklıma şey geliyor. Bizim şeyin üstündeki Zeynep yengeler, yani yengemin kızı Azra geliyor aklıma şimdi. Ben de diyorum. Diyorum bak. Bu Azra olamaz ki ya. İsmi nasıl Azra koyacak? Daha çocuk da okuma yazmayı bilmiyor. Benimki. Ama yüzünü şükürlükte gördük. Azra olmadığını bulduk. Benim dediğim Azra'nın olmadığını bulduk. Bak olsaydı yeminle ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bak oğlum çocuğu size göstereyim mi? Bak size tanıtayım mı onu? Bak. Eymen'in bir tane kız arkadaşı vardı ya, kız arkadaşı. Kız diyorum işte. Kuzeni midir? Ay kuzeni diyorum ben. Neydi o? Kardeşi. Kardeşi. Heh. Kardeşi var ya. Onunla çok güzel arkadaş tanışıyor. Ama bana gelince götümü ye, götümü ye. Bir de götünü gerçek açıyor ya.
Vallahi bak deli kız ya. Vallahi bak. Bu arada şey demiyorum. Bu Nodal Azra'yı demiyorum. Hı hı. Video çeken evet değil mi? Diyor. Evet yok. Evet. İşte. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar çok uzun video çekemiyorum. 9 dakikalık falan video çekiyorum. Hızlı yüklenmesi için. Yakın soru cevap videosuna vazgeçtim. Annem izin vermedi. Kısa olsun. Videolarım kısa olsun istiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve abone olanlara bizzat topluluktan paylaştığım şeye gidebilir. Oraya toplulukta bir yerde şeyi paylaşmıştım. Oradan kodunuzu yazıp ister vs atabiliriz, ister arkadaş olup video çekebiliriz arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye.